Nerede Metin? Yeni Zelanda'ya mı gitti? Yeni Zelanda'ya mı gitti? Hadi bağla buraya Metin'i. E. Hemen bağla buraya Metin'i. E. Bağlantı yap bakalım <laughs> ne yapıyor. Ba bağlantı yap buraya. Yaptın mı? Ha? Metin! Metin! Oğlum! Metin! <laughs> ne işin var? Zelanda'ya gittin Metin. Yeni Zelanda'ya ya. ya. Hep döndü gitti sen gidiyorsun oraya. Bomboş orası şu anda. Metin! <Gülüyor> <Gülüyor> Kimselerin gelmediği Gelip de Gelip de belki de göremediği Görüp de belki de umarsız çocukluğunu Bir karanfilin yapraklarına emanet ettiği yerdeyiz Yeni Zelanda'nın başkenti Wellington'dayız Wellington'ı heyetle beraber gezdik Heyetle gezerken Abojinler yani diğer bir adıyla Mauriler bize zebra fırlattılar. <laughs> Engin abi bu yöreye ait bir dans var. Adı Haka Dansı. İnsanların umutlarıyla, çocukların umutlarıyla <laughs> yaptıkları ve geleceğe dair gelecek için her şey diz, dizdikleri Her şeyini dizdikleri bir dans. Umutlarını veriyorlar onlar için. Haka dansı yaparken yeniden dünyaya geldiklerini hissediyorlar. Sanki yepyeni bir mimoza gibi. Engin abi izin verirsen sana bir örnek haka dansı yapacağım. Evet, işte ufak ama lirik bir halk dansı. Wellington'u gezerken yanımıza küçük aborjin geldi. Şimdi onunla konuşuyoruz. Merhaba küçük aborjin. Okula gidiyor musun? Evet. Kaça gidiyorsun peki? Sekiz. Bize ve seni izleyen herkese bir şarkı söyler misin? Tabi Analar Babalar Sizde nasıl Yürek var Küçük <laughs> bir kız çaca, Tek başına Ne yapayım <laughs> başına ya pay. Hamdi. <gülüyor> Hamdi <laughs> nerede? Ya yastık bunu kullandığı yastık mı? Katlan mı? yastık mı geldi buraya? Böyle Aa, ben ne zaman ya. yastık ya, ya, da bunlar? Yastık diyor <laughs> da <stüdyoda> bunlar <laughs> Hamdi. Teşekkürler küçük <kürtünün>. Bacı. <laughs> evet <gülüyor> Engin abi. <laughs> Sendeyiz. Ben bu aborjinlerin hakkından gelmesini de bilirim. Al bu metini buradan Hamdi Bey. Al bu metini buradan. Şu hale bak. <laughs> Yeni Zelanda'dayım diyor. Yan stüdyoda Blue Box'tan şey atmış buraya be. Yan stüdyoda geliyor buraya. <laughs> Terbiyesizler sizi ya. Habercilik böyle mi olur? Böyle mi yapılır ya habercilik? Şu hale bak Hamdi. Allah belanı versin. Senin de ekibinin de be. Senin de ekibinin de.